Ben geç kalmam Süleyman. Sen erken girersin.
Kusura bakma.
<laughs> Arkamdan dedikodu, arkamda dedikodunu yapıyorsun.
Bir dakika
Duyuyorum bunları.
diyorum lan, gelmedi herif dedim.
İlk önce e, bugün konumuzu de- dergiler diye belirledik.
Evet.
Günümüzdeki dergiler.
Şey zaten musallat ol.
E, nasıl?
Çok şeye böyle giriyoruz zaten de dergilerden. İşte her türlü konu ben YouTube'a koymuştum ya.
Evet, aynen.
Ayar.
Sorayım. E, e, şu anda güncel olarak çıkan dergileri nasıl buluyorsun?
Birkaçı dışında çok kötü abi.
Geldin.
Yani
Hangilerini takip ediyorsun?
hiçbir dergiyi takip.
Sürekli takip ettiğin var mı yoksa ara ara baktığın mı var?
Ya geçen işte sahafta çalışırken ben biraz sahafta çalıştım belli bir dönem. Bir hafta falan sahaf festivalinde. Orada sözcükleri çok inceleme fırsatım oldu. Mesela sözcükler iyi, e, belli bir kalibrede şiir çıkarıyor abi. O bakımdan seviyorum onları. Ama şey
O isimsiz kim ya?
ben de bilmiyorum çok.
Sence kim?
Ama cevap bilmiyorum abi hiç. Ben
Attım ben onları ya. Kim o isimsiz? Açıklasınlar.
şey aynen buradan söylüyoruz. O ismimizi açıklasınlar. Ve şey abi ne diyecektim? Eee Cevat Çapan'ın falan şiirleri vardı. Egemen Berköz'ün falan kötü şiirlerini yollamıyor adamlar. İyi şiirleri vardı yani. Ayfer Kara
Genelde onlar zaten çıkıyorlar orada. Denk geliyorum ben.
sözcükleri okudum yani belli bir seviyesi vardı yine derginin. İşte o şey işte en son sayısından yani son beş sayısına falan baktım. Yani o Cevat Çapanlar, Egemen Berközler falan kötü şiirlerini yayınlamamışlar bence. Öyle gördüm. Onun dışında şey vardı işte yeni o Oğulcan Kütük falan vardı. Onun şiiri de iyiydi yani. Belli bir seviyesi var.
Başka takip ettiğin dergi var mı?
Vallahi kanka şiirim çıkarsa ben dergileri takip ediyorum.
Çünkü pahalı.
Pahalısını bırak abi, rezalet yani geneli.
Ya şey sıkıntısı var. Mesela çok dergi var. Ee, dergileri hepsini takip etmeye çalışsan bir başka bir şey okumaya zaman kalmıyor. Ee, sadece dergileri okuman lazım.
Abone
İkincisi de e, şey hani Dört tane alsan zaten yüz lira ediyor. O da şu anki ekonomik durumda da zor oluyor. Ben mesela kütüphaneden takip ediyordum. Kütüphaneye hece geliyordu, e, varlık geliyordu, e, aşk geliyordu.
Tamam.
E, birkaç tane daha vardı. İşte kaygısızdır.
Aha.
E, onlar geliyordu. E, mesela şey Hece'nin standart bir çizgisi var. Genelde e, belli bir kadro zaten yazıyor. Araya kütüphanelerde dergileri kaldırdılar. Şimdi herkes alıp elliyor oradan virüs geçebilir diye dergi reyonu kısmını kapatmışlar. Ondan artık bakamıyorum.
Evet.
Ama öyleydi. Varlığında iyi şiir çıktığı çok güzel. Hani iyi şiir de çıkıyordu, kötü şiir de denk geliyordu. Mesela şeyin şiirini hiç unutmuyorum. Ee, Hasan Temiz'in şiiri çıkmıştı.
Abi.
Beğenmiştim bunu. Ee, ondan sonra mesela şeyi oradan tanıdım. Bizim Mutlu Merve'yi.
Aha.
İlk önce dergah, dergahta geliyordu mesela. İlk önce dergahta gördüm. Sonra şeyde Varlık'ta gördüm. Dedim kim ya bu? <laughs> Ondan sonra
Takip edin şiiri var.
işte orada nasıl?
İyi, çok sağlam bir şiiri var bence.
İşte ilk e, çıktığı zaman dikkatimi çekmişti mesela. Daha sonra Twitter'da denk geldik. Öyle muhabbetimiz e, oldu da ama e, Twitter'dan önce ben onu dergide gördüm yani. İlgimi çekmişti şiirleri.
Ben Petrolüs'te gördüm. Bayağı iyiydi yani. Petrolüs.
Sen daha sonra görmüşsün. Ondan sonra Eliz'de çıkmıştı. E, genç şair tanıtımı olarak.
Elizlik değil zaten şiiri. Bizim de değil Elizlik zaten de Eliz'de de yayınlıyor, yayınlanıyor sonra. Ama Elis
Senin sesinin başı, senin sesin kesik kesik geliyor. Başı gitti yine.
Elis faciasına gelelim diyorum.
Ha evet. O şiiri seslendirmek ister misin?
Derim abi. Dur internetten açmam lazım onu ya. Bir saniye kanka.
Ateşli meyve tabağı.
Dur abi bulacağım. O nedir ya öyle? Rezaletin daniskası abi. Nasıl görüntüm falan iyi değil mi?
İyi iyi şu anda iyi.
Ses iyi, görüntü iyi. O çıkmaları ben yapıyorum. Bir yandan da laptopa şarja taktım telefonu. Ona bakıyorum kanki.
Aşırı yüklemeden mi oluyor bu şimdi?
Zannetmiyorum kanka. Aşırı yükleme değil de. Yani telefon kapanırsa biraz şarj edip tekrar geleceğim ha, onu da söyleyeyim. Kapanmaz ama. Bu arada dakikayı da tut ha. Biz kaçta başladık yayına?
Bilmiyorum ki. on dakika olmuştur herhalde. on ikiyi beş geçe dinleyelim.
Tamam. Falan biliyoruz. Şey abi. Dur abi o Cevat Ok'un şeyini bulacağım ya. Ferhat atmıştı sevgili Ferhan. Ferhan. <laughs> Ferhat Net'in kardeşimiz. Bir saniye abi.
Kulüp bilgisi. Heh. Okuyorum abi o büyük ve ulu şiiri. Okuyayım mı?
Oku bakalım.
Çok büyük, çok büyük okuyacağım.
Evet. Şeyi söyleyelim ilk önce Eliz'in e, yüz kırk ikinci sayısında çıkmıştı. Yani son sayı değil, onun bir öncekinde.
Aynen, aynen. Cevat Ok şiiri. Bu.
Bak, değerli takipçimizden cevap geldi.
Yet.
on sekiz dakika olmuş.
Ha, eyvallah, eyvallah kardeşim.
Fuat'a da selam bu arada.
Kim onu görmedim ama.
Fuat, Fuat.
Ha, Fuat abi, eyvallah Fuat hocam. Abi okuyorum şiiri.
Evet.
Dünyaya veda ettiğimde varacağım mekan cehennem ise en ateşlisinden olsun isterim. Sağlığımda alevli meyve tabağını çok severdim. Cennet ise eğer gideceğim yer mutlaka çok vasat, sıkıcı ve sözde rahat. Fazla monoton. Şarap niyetine şurup olmaz olsun.
Olmaz olsun.
Olmaz olsun böyle yayınlanan şiir abi. Yani beni
Sence neden yayınlanmıştır bu alevli meyve tabaklı şiir?
ateşli seviyor bir de amca. <laughs> Gerçek, gerçekten. Şimdi ben burada iki konuya değinmek istiyorum. Bir,
Birincisi dur şunu sorayım sana. Cevat Okuyuş duydun mu?
yıllardır görürüm dergilerde. Yaşlı beyefendi bir amcamız herhalde, bilmiyorum.
Ben tanımıyordum. Ferhat Atınca gördüm.
Ben yıllar diyorum ama hep şiiri bu minvaldeydi yani. Kusura bakmasın ama öyle. Şimdi ben ilk başta şunu söylüyorum. Kimsenin dedikodusunu yapmıyoruz. Yani şöyle, nasıl desem. Ben bunları Cevat Ok'un yüzüne de söylerim. Aha söylüyorum. Yani paylaşsa da söylerim.
Ya dedikoduya şöyle girmez zaten. Ee, sen bir şiirini yayınladığın zaman bunu eleştiriye açık olarak e, şey kamuoyuna sunuyorsun.
Kesinlikle.
Yani olumlu eleştiri yapan da olabilir, olumsuz eleştiri yapan da olabilir. Ee, zaten biz e, yayınladığımız zaman tamamen eleştiriye açık hale geliyoruz.
Ya
Tabii hakarete girmemek suretiyle.
aynen öyle ve şey yani insanlar böyle görürse söyleyeyim. Ben Cevat Ok'a yani şunu derim. Abi çok kötü şiir yazıyorsun derim ve bundan korkmuyorum. Yani kimseden de korkmam. Bir, bir sanat eseri kötüyse onu kötü demekten hiçbir şekilde sıkıntı duymam. Cevat Ok'a da derim. Bu konuda herkes rahat olsun bir kere. Bunu baştan söylemek isterim. İki, bu şiirlerin alınışı abi bence şu şekilde, zaten bunu konuşmuştuk. Abone oldukları için bu şiirleri alıyorlar.
Bu işte dergi editörlerinin zaten en büyük sıkıntısı. Yani o dergiyi her ay alan bir adam olduğu için ki bilmiyorum Cevat Ok'un her ay o dergiyi alıp almadığını, yani abone olup olmadığını, ama büyük ihtimal böyle bunun yayınlanma sebebi, eğer Eliz'e abone olup yayınlıyorlarsa bunu mertçe demeleri lazım. Biz kötü şiiri aldık ama bu yüzden aldık diye. Mertliğe inanıyorum abi.
Dediğine katılıyorum. Ee, abone olup olmadığını doğru söylüyorsun. Hani bilmiyoruz ama e, dergilerde öyle bir problem var. Ee, abonelere mecburen yer açmak. Yani adam e, para ödüyor. E, sonra işte yayınlamazsak üzülür, kırılır. E, ondan yer verelim falan diye.
Üzülür kırılırı bırak şimdi şeyi geçelim yani. Hani abone
Para meselesi işte ya.
abi işte Türkiye'de hiçbir şey bu yüzden gelişmiyor biliyor musun? Her şey böyle kapalı, pardon kapalı kapılar ardında, tamam mı işte? Üzülür kırılır. Nereye üzülür kırılır? Üzülür kırılır falan yok. Eyvallah seni anlıyorum dediğini ama o abonelerini bırakır işte. Mertçe desinler. Ben Eliz'le benim bir sorunum yok ki hatta sağ olsun Hilmi Haşarlı galiba benim şiirimi aldı. Seviyor yani sağ olsun, teşekkür ederim ama yani yaptığında eleştiriyorum açıkçası. Bence şöyle demesi lazım. Evet bu şiir kötü ama biz bunu aldık. Niye aldık? Çünkü işte abone veya ismi kıramayacağımız bir insan falan filan demesi lazım. Yani iyi şiirle kötü şiiri ayırt etmeleri lazım. Ben bir Abdülkadir Budak demiştim mesela ta zamanında. Gerçi çok da geçmedi ama kötü şiir nasıl yayınlarsınız diye şiir, dergilerin kötü şiir yayınlamaya da hakkı var gibi abuk bir cümle kurmuştu. Buyur abi.
Olur mu öyle şey? Yani derginin
Oluyor. Hı.
niye yani şey mi e, tavize mi gireceğiz her kötünün içine iyilik her işte bunu şey yapacağız. E, kötü şiiri yayınlıyoruz ki iyi şiirin kıymetini bilin.
Hı.
Bu minvale geliyor dediği şey çok saçma.
Ya öyle bir şey hani köşe yaratsalar keşke hani <laughs> dişimi kıracağım da yok abi. İşte abonelik. Onun orada işte alt yapısının alt metni şey abonelerimizin kötü şiirlerine yer vermek zorundayız yani.
Ki sen dergilerde nitelikli eser genellikle yayınlandığını düşünüyor musun?
İşte genel olarak abi sözcüklerde işte bazı dergilerde belli bir seviye var ama onun dışında yok abi. Göremiyorum yani. Belli bir seviye olan dergiler var. Sözcükler. Bazen çizgisini çok bozsa da varlık. Yine bazen çizgisini çok bozsa da kitaplık. Bunlar yine eli yüzü Akatalpa. Ama bence internet yayınlarına bakmak lazım abi. Ben onları Petrolüs mesela. Bu liman
Onu seviyorsun.
ya işte bu neydi o kızın adı? Mutlu Merve de orada zaten şey yapıyordu. Bence deneysel şiir örneklerini en iyi orada görebiliriz. Ya da işte Moero Fanzin var abi. O da internetten sadece hanımlar çıkarıyor. Beş tane kadın çıkarıyor galiba ve sadece alıyorlar sanırım.
Evet.
Çok kaliteli abi. Bence Türk şiirinin gitmesi gereken yol bu zaten.
Geçen gün bir çevirisine denk gelmiştim. Ee, şiir Anna Sexton'undu. Ee, şey çeviren de Fatma Nur Türk herhalde. Çok güzel çevirmişti.
Hmm. Sen şeye nasıl bakıyorsun? Sen Cevat Ok'un şiirine nasıl bakıyorsun? Biraz sen yorumla.
Ben bakmıyorum. <laughs> Şey gibi dolara bakmazsak. <laughs> Ya ben kötü şiir demiyorum. Şiir olmadığını iddia ediyorum. Sadece e, bu yayınlanan şeyin e, şiirde de hani şiir formunda olduğu için şiir diyorum. Şiirin alevli meyve tabağı olduğunu düşünüyorum. Şiir olmadığını düşünüyorum. <laughs>
Ya abi bu aslında var ya, psikolojik de psikolojiye de girmek lazım. Psikolojik işte sosyolojiye falan girmek lazım. Bir insan bunu bir dergiye nasıl atar? Ya da alınacağını bilince nasıl yayınlatır? Ya ben hani her insanın kendine öz saygısı vardır az veya çok. Hani iyi bir şiirimle orada bulunayım demek lazım. Bunu nasıl yapıyorlar? Benim aklım almıyor ya. Estağfurullah abi. Ha. <laughs> Yani bunu nasıl yapıyorlar? Benim aklım almıyor yani. Neden kötüyle görünmek istiyorlar? Ya da bence ne biliyor musun? İyiyi bulacak kalibreleri yok abi.
Ya ilk gördüğümde baya şaşırdım e, böyle bir şey yayınlamasını. Senin dediğin gibi düşündüm.
Evet.
Ama sonra şeyi fark ettim. E, herhalde şeyi savunuyor. Yani düşüncesi. İyi olduğunu düşünüyor ki dergiye yolladı. Bir izleyicimiz demiş ki dergi bu şiiri neden yayınlar?
Kim o tanımıyorum. Deri o seni. Belki de tanıyorumdur da şimdi.
Ben tanıyorum. Çok sevdiğim birisidir.
Ha, eyvallah. Evet,
Buradan Derya'ya da selamlar.
ben tanıyorum veya tanımıyorum bilmiyorum. Şöyle diyeyim. Hatırlamadım belki. Neden yayınlar? Çünkü bir çıkarı vardır, ondan yayınlar herhalde.
İşte abone meselesi olabilir. Geçen yayında demiştim ya, e, birkaç dergi editörüyle konuştuğumda onu söylemişlerdi. İşte e, büyük isimler diyebileceğimiz işte yaşını başına almış isimler mecburen yayınlıyoruz.
Öyle.
Dergide çünkü e, destek veriyorlar şeklinde söylüyorlardı. İşte onun çevresindekileri yayınlıyoruz. E, onlar çünkü rica ediyorlar. İşte sevdik, sevdiğimiz e, şiirlere, gelen şiirlere e, ya bir ya iki e, kişilik yer kalıyor.
Evet.
Ona göre yayınlıyoruz falan demişlerdi. Bu mesele. İlk önce derginin batmamasını düşünüyorlar herhalde.
Bunu Mert güzel demişler. Yine Mert delikanlılık var burada. O benim hoşuma gitti. Kim dedi bunu?
Ama işte biz görünce bunları ya bıhtık ya moduna giriyoruz. <laughs>
Ya niye o sayıda senin veya benim şiirim yok ya da farklı güzel bir şiir yok kafasına düşüyorum, anladın mı? Hadi beni de geçtim. Benden de çok iyi orada o maili bir sürü dosya düşmüştür benim şiirimden.
Senin yine geçen yayında dediğin gibi e, kesin daha iyi şiir gelmiştir oraya.
Ya imkansız abi gelmemiz ya. İmkansız yani. İnan az çok mürekkep yalamış bir adama, tamam mı? Makine mühendisi bir adam diyelim ama böyle kitap okuyan biri. De ki şiir yaz abi. Tamam mı? Şiir yaz. Ondan daha iyi şiir yazar.
Zaten bu Eliz'in ilk vukuatı değil ya.
Alayım.
Bir de şey e, bir sansür olayı falan olmuştu. Yine aynı sayı biliyor musun?
Ne abi?
E, Selcan Kırnad'ındı herhalde. Bir öykü, işte öykü istiyorlar ondan. O da öykü yolluyor. E, ondan sonra e, öyküyü yazara haber vermeden, işte Selcan'a haber vermeden e, sansürlüyorlar. Mesela işte argo ya da küfür içeren yerleri
Duydum. Onu da Eliz yaptı değil mi?
e, aynı sayıda yaptı zaten.
Abi rezalet değil bu bak.
yüz kırk ikinci sayı.
Bak.
Ya öykü isteyen sensin. Hani
Hı.
Ziya Boz şiir olmayan şeyleri yayınlamak sadece abone olmayla açıklanacak bir şey değil.
Yani abi farklı kıstas
Doğru.
ama bir
Hani birkaç tane şey hani söyledik. Abone olmayla da olabilir. Ee, bir ikincisi biz bunu kötü buluyor olabiliriz ama derginin editörü gerçekten iyi buluyor da olabilir.
Aynen.
Ee, ya da bir rica sonucu da olabilir. Öyle şeyler de oluyor. Birkaç tane duyduğum olmuştu.
Ben buna da karşıyım. Rica minnet. Rica minnet olup şiir iyiyse okeyim de. Şiir kötü rica minnete gelemiyorum abi. Olamaz yani. Bu nasıl bilmiyorum yani.
<clears throat> Ama oluyor. Reel gerçeklik oldu yani biraz.
Abi bu gerçek putların kırılması lazım. Yani ha, Asaf Halet Çelebi ne demiş? <laughs> Şimdi konuyla ilgili değil ama gönlümü put sanıp da kıran kim gibi? Bu putların da kırılması lazım abi. Sen de bakalım.
Zor ama ya. Genel genel olarak çoğu dergi yapıyor bunu. Arada sırada görüyoruz bunu.
Aha.
Ama nasıl düzelecek bilmiyoruz.
Evet.
Mesela telif meselesi e, aklıma takılıyor.
Hı.
E, teliften kastım da hani mesela e, şey Salah Birsel'in kitabında okuduğumda dönemin işte şairleri cüzi bir miktarda olsa bir para alıyormuş. Ben onu geçtim. Şu dergi gönderme işini niye yapmıyorlar? Bazı dergiler yapıyor. E, mesela bir sayıda çıktığın zaman o sayıyı sana gönderiyor.
Ben
Ama bazı dergiler onu da yapmıyor.
Yıllardır şiir gönderiyorum, çıkmıyorum falan. Bana çok nadir ya gönderildiği. Yani böyle yani toplasan ondan azdır. on yıl içinde ondan az dergi göndermiştir bana yani.
Ya hatta Can Yüceller e, yanlış hatırlamıyorsam bir ara altı ay dergileri protesto ediyorlar e, şeyden dolayı. Bu telif meselesinden dolayı.
Taşa
İşte ise bir birlik olmuşlar.
çok nadir.
Bizde o da yok.
Yemekten birlik olamaz yani.
E,
Görüyoruz her türlü örneklerini de.
sesin kesik kesik geldi.
Yani görüyoruz her türlü örneklerini de. Şimdi kimse birlik olamaz ki.
Ya göndermeleri lazım yani. Bence o kadar da olması lazım. Bir dergi göndermeyle batmazlar.
Yani. Yani bilemedim kanka ya. Göndermeleri lazım da kanka işte biz hep bunları konuşuyoruz. İyi şeyler olsun diye konuşuyoruz ama bilmiyorum. İnşallah bu konuşmalarımız da bir işe yarar.
Ben çok öyle olduğunu düşünmüyorum. Yine boş.
Yaramaz mı?
Bu son dört beş aydır şey moduna girdim. Ya o kadar yazıyoruz. Niçin yazıyoruz? Ee, hiçbir şey değişmiyor. Sanki dört yüz beş yüz kişi işte edebiyatla, dergilerle, şiirle, öyküyle uğraşan adam. Kendi aramızda tartışıyoruz, kavga ediyoruz. Ondan sonra didişiyoruz, bir yayınlamaya çalışıyoruz, yayınlıyoruz. Ama e, hiç kimsenin umurunda değilmiş gibi.
Benim duygusu bende de yani bir on sene önce genç, daha genç bir adam olarak, yirmilerinin başında bir adam olarak şeydim yani çok. Benim matbu bir dergide yer almak çok hoşuma giderdi. Benim için çok büyülü bir şeydi. Ama şimdi o kadar boş ki yani. Hani çünkü görüyorum bunun bir önemi olmadığını görüyorum artık bu yayınlanan şeylerden sonra. Hani al gülüm ver gülüm gibi. Ha hala matbu bir dergide yayınlanınca çok mutlu oluyorum. Ama şöyle eskisi kadar mesela eskiden şunu beş altı sene önce şunu yaptım bilirim. Dergiyi hem Kadıköy Mephisto'da bulama, bulamayınca hem Taksim Mephisto hem Beşiktaş Mephisto'da aradığımı bilirim. Şimdi öyle bir şey yapmıyorum. Çıktığım şiir dergilerini almıyorum bile.
Hadi ya. Niye?
Ya şey üşeniyorum abi. Bu kadar net.
Nasıl üşeniyor?
Vallahi bayağı üşeniyorum yani. Çıkmış işte ya tamam.
<laughs> Yine bombayı patlattın.
Öyle. Yormuyorum kendimi. Çıkmış tamam abi işte. Göndermiyorlar. Onlar yormuyor kendini. Tenezzül etmiyorlar bile. Telif zaten yok. Ben de doymuşum bir şeylere. Tamam abi ben de gönder şey almak için uğraşmıyorum yani. Gidersin bulamazsın. Ne bir haber olur ne bir şey olur. Üç tane şehir hiç kıta değiştirirsin dergi bulmak için.
Abi o haber olmama olayı var ya benim canımı çok sıkıyor. Mail meselesi.
Yani insan bir yazar yani kardeş işte şiirin çıktı. Yani amiyane tabirle konuşuyorum. İşte şurada şurada şu an bir haber vereyim. Ben şu an mesela kendi yayıncımdan da çok dertliyim. Kitabımla ilgili. Ulaşamıyorum kendilerine.
<laughs> Aradan dört sene geçmiş, bırak peşimizi mi diyor.
Öyle bilmiyorum şey. Yani yayın evi kapandı. Kendileriyle de irtibat kurmaya çalışıyorum. Kendileri de yoklar piyasada. Yazıyorum yazıyorum işte. Tuhaf bir durum içindeyim yani gerçekten. Yani
Vallahi o, o haber vermeme olayı çok canımı sıkıyor. Ee, olumsuzluğu geçtim. Ben genelde e, yayınlanan şiirleri rastgele görüyorum. İşte Twitter'da, Instagram'da dolaşırken bir bakıyorum dergi yayınlanmış. Aradan ben yollamışım, iki ay geçmiş. E, yayınlanmış. Orada rastgele görüyorum. Bakınca işte yayınlanıp yayınlanmadığını anlıyorsun. Ama böyle olmamalı.
abi, bir tane ya bir tane böyle güzel bir şey olsun ya. Yok abi yok. Edebiyat dünyasında yok. Ben seviniyorum. Ben tutunacağım yani. Bir tane bak bu güzel bir şey oldu lan. Güzel bir şey oldu yani. Bunu alalım, bununla duralım. İşte bunu kalbimize sokalım diyeceğim ama yok abi. Bak duygulandım görüyor musun? Bak. <laughs>
<laughs> Ben hakkını yemeyeyim. Sina'da mesela yolluyor mail.
Sina'da da ben çıktım abi. Mail yolladığında hatırlamıyorum.
Ben bu ikinci olacak Aralık'taki sayıda varım. Ee, bu sefer yolladılar. Bir öncekinde şey yapıyorlar. İşte Instagram sayfalarında ayın on beşinde işte yayınlanacak olanları liste olarak yayınlayacağız diye. Onu da şükür yani.
Yani ortam o kadar kötü ki hani bir şey olur ya, e, ortam kötüdür, senin de seviyen kötüdür ama bir nokta iyisindir de Türkiye'nin hali budur çünkü şu an zaten. Türkiye'de de böyle her iş kolunda abi sen birazcık böyle bir şeyler biliyorsan parıldarsın bilmeyen topluluğun içinde.
Bir de sonra kabak bizim başımıza patlıyor. Diyelim iki üç ay e, benim başıma geldi bu. altı ay sonra bir şiirimi yayınladılar. İlk önce bir de mail atıp yayınlamayacaklarını söylediler. altı ay sonra şiiri yayınladılar. Ya ben onu başka bir yere gönderseydim de e, pişti olsaydım. Sonra kabak benim başıma patlayacaktı. Yok, etik değerlere saygı duymuyorsunuz. Aynı şiiri bilmem birkaç yere gönderilmez. Ama e, kendileri mail atıp olumsuz cevap veriyorlar.
Ya onu da
altı ay sonra şiiri yayınlıyorlar.
ya ben zaten değerim etik değil. Geçen hafta söyledim sanırım. Bilmiyorum da anlamış değilim abi. İyi şiir, bir tane iyi şiir varsa bir ayda yüz yirmi dergide de yayınlanır. Hiç fark etmez. Siz şiir, şiirle ilgisi yok o zaman bu editörlerin yani. Bizim dergimizde o ay çıkan şiir X bir dergide çıkamaz diye saçma sapan dünyanın en saçma şeyi var. Argümanı var. Neden diyorum, soru soruyorum, etik değil. Ya bu somut bir cevap değil. Bu kim koymuş bu kuralı? Bu kanun, kanunlar değişebiliyor. İnsan için eğer bir şey iyi olacaksa kanunlar değişebilir.
Bunlar
Ben o konuda şöyle düşünüyorum. Hatta geçen gün seninle konuşurken de söylemiştim. Mesela işte Behçet Necatigil'in e, yayınlanan bir şiiri. E, şiir beğenilmiş o dönem yayınlandıktan sonra. E, aradan iki, iki sene geçmiş, üç sene geçmiş. Başka bir yerde yayınlatıyor. Ama e, belli bir zaman geçmesi taraftarıyım. Yani e, iki derginin e, aynı sayı, aynı ay yayınlanan e, şeyinde olması etik olmayabilir.
bu
Çünkü yeni şiir diye yayınlanıyor ama aradan e, bir yıl geçmiştir, iki yıl geçmiştir. E, o olabilir. Ama bunu da tabii bilgisini verdikten sonra diyelim e, mail atarken belirtirsin. E, şu sayıda, şu dergi şu sayısında yayınlanmıştır diye.
öyle bir saçmalık olmuyor mu abi o zaman? Allah aşkına söyle. Mesela bir sinema filmi çekildi, tamam mı? O sinema filmi Kadıköy sinemasında oynadı. İlk galası orada yapıldı. O zaman şey, Yozgat'taki bilmem ne Palmiye sinemasında oynayamaz o ay. Bu ne lan?
Bunu onun gibi düşünme de şey gibi düşün. E, bir futbol maçının yayın haklarını bir kanal alıyor. Başka kanal belli bir zaman geçene kadar şey yapmıyor, yayınlayamıyor.
Tamam.
Al sana farklı bir örnek verdim.
İşte nasıl yaklaştığınla bağlı. Şimdi futbol maçıyla sinema filmini bir tutamazsın abi baktığın zaman. Çünkü ikisi de eser aslında. Yani biraz daha romantik yaklaşman gerekiyor.
Bazen Messi'nin ama bazen Messi'nin maçı sinema filmlerinden daha kaliteli olabiliyor.
Yat olur. Nasıl abi anlamadım.
Diyorum ki bazen Messi'nin maçı e, sinema filmlerinden daha kaliteli olabiliyor.
O gişe artık zaten futbol maçları günümüzün işte gladyatörlerinin savaştığı arenalarda geçiyor yani. Gerçekten öyle. Ama sinema ya da şiir gibi alanlarda, hele ki sinemada böyle bir şey yoksa şiirde niye var abi? Şiir sanatın başlangıcı zaten. Yani ya gerçekten verdiğim örneği tekrarlayayım yani. Kadıköy sinema
Ya bu biraz şey bence ilk ol hani ilk biz yayınladık. E, başka bir yerde yayınlanmadı.
oluyor. Sen star sisteminin içindesin yani.
O zaman sizin bu çıkacak fanzinde öyle bir e, şeyiniz yok.
Yok.
Evet.
Olur mu?
Sesin gelmedi.
Saçmalık. Öyle bir şey yok abi. Saçmalık o.
Dur ben size yayınlanmış şiir yollayayım da görün siz. <laughs>
Gönder. Biz onu isteriz. İyiyse yayın, şey yaparız, yayınlarız. Öyle bir şeyimiz yok bizim abi.
Buradan açıkta mesaj vermiş oldun.
Evet.
Yayınlanmış, yayınlanmamış fark etmez. Şiirlerinizi yollayın.
Abi.
Taşkınlığa.
Farklı yerlere de gönderiyorum. Yalan değil yani. Bu kadar kötü sisteme ben gönderirim yani.